Delisin, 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 delisin.
Hu hu. Ve HandeIst'le yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk. Nasılsınız bugün? İyi diyelim, iyi olalım. Yani kötü değilim ama biraz hava canımı sıkıyor. Yani yine kış geldi Almanya. Gerçi sadece Almanya değil, komple galiba bütün Avrupa böyle biraz soğumaya başladı yine. Ve kötü haber arkadaşlar. Kötü haber. 6. aya kadar Juni ya 6. aya kadar böyle kalacakmış havalar. Ne yapalım artık? Katlanacağız. Gerçi Ramazan ayında hava soğuk olabilir. Ramazan ayı zaten bu sene bildiğiniz gibi erken başlıyor. Ama bizim şansımıza Ramazan ayında kesin yine sıcak olacaktır. Öyle yani. Bugünkü videoda ne bekliyor size arkadaşlar? Hiçbir şey beklemiyor. Sadece <laughs> beni görebileceksiniz. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, şöyle ev halindeyim. Gerçi ben hep böyleyim. Beni farklı tanımıyorsunuz. Hep böyle doğal halimle. Ne makyaj bazen yapıyorum. Her neyse hani bu konulara girip de karıştırmayalım. Arkadaşlar bugün ne yapacağım? Şöyle size yakından göstersem. Gördüğünüz gibi kılcıklarım büyüdü. Ve bunlardan kurtulmak istiyorum. Bir gün onu yapasım var. Ve <laughs> onu göstermek istiyorum size. Bilmem ne kadar ilgi alanınıza giriyor. Kullanacağım aleti size ilk öncelikle göstereyim. Görebiliyorsunuz herhalde. Markası Veet Easy Wax. Seneler önce sanırım benim oturduğum şehirde hangi marka vardı ya? İrplatz diye bir market vardı. Yani market derken hani Rossmann gibi bir market oluyor İrplatz. O benim şehrimde kapatırken bütün ürünlerini ucuza sattı. Ve ben de o zaman bu makineyi almıştım. Galiba 20 euroya, belki de daha ucuz ya. Tam olarak hatırlamıyorum. Galiba şu an 20 euro. <laughs> Arkadaşlar tam olarak gerçekten hatırlayamıyorum. Alet şöyle, şu an ısınmaya koydum bile. Elektrikle çalışıyor arkadaşlar. Elektriği taktım zaten. Şöyle kapağını açınca arkadaşlar şöyle bir alet. Kapağını açınca kullanılmış. Onun için çok yaklaştırmayalım. Aa, kar yağıyor. Tipe bak ya, tip kaymış. <laughs> Yakınlaştırınca şöyle bir alet arkadaşlar. Mesela içindeki sıvı içindeki ağda bittiğinde şöyle gösterebilirim. Bakın şu anda gördüğünüz gibi şuraya kadar dolu. Yani yarı dolu. Çöp olmuyor. Yani bu bitince mesela bunların şeylerini de alabiliyorsunuz. Kutularını da yani değiştirebiliyorsunuz. Mesela bakın ben yine ucuzluktan almışım.
Yine <laughs> markası Veet tabi olması gerekiyor. Normalde bunların kutusu böyle arkadaşlar. İşte wax ağda içinde. Normalde 6 euro, 6 ya da 7 euro olmalı ama ben bunu ucuzluktan almışım 2 euroya. Ve o kadar ucuz bulmuşum ki bir tane <laughs> daha almışım. Yani bunları böyle hep alabiliyorsunuz. Ben bu markadan, bu üründen gerçekten memnunum. Bunu dediğim gibi 2 sene önce falan almıştım ve gerçekten böyle sürekli kullanıyorum. Hay maşallah 5 dakika oldu bile. Evet arkadaşlar, elektrik şeyden çektim, fişten çektim. Hemen başlıyorum soğumadan. Hadi bakalım. Alo. <laughs> Evet, çekime şuradan devam edeceğim. Buradan değil arkadaşlar, şunu göstereyim. İçindeki tüller, tuhlar, kağıtlar, kağıt havlular, her neyse neyse siz anladınız beni. Bunlar bana uzun geliyor. Kolumu yaptığım için ve kolum da benim biraz ince olduğundan bunu gerçekten üçebiliyorum. Evet, fokus arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıllarım şöyle aşağı doğru büyüyor. Yani bunu şöyle tutup yukarıdan aşağı doğru sürmeliyim. Şimdi sürelim. Aa, yeterince ısınmamış. Yeterince ısınmamış arkadaşlar. Bakın şöyle pembe sıvı. Evet. Biraz daha ısıtayım ben bunu. Şöyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve tüyler şöyle uzadığı için, yukarıdan aşağı uzadığı için aşağıdan çekip koparıyoruz. Ay bunu göstermeyeyim, bu iğrenç. Tamam, şimdi güzelce erimiş wax'ımız. Ha şöyle. Şunlar şuradan şöyle çıktığı için şöyle tutup yapıştırıp karşı ters tarafa çekiyoruz arkadaşlar. Ve canım yanıyor mu? Gerçekten yanmıyor. Çünkü ya alıştım ya da bu işi profesyonelce yapıyorum. <laughs> Hay aman, kendinden nasıl da methedermiş ya. Ne yapayım ya, becerikli bir kızım ben. 10 parmakta 10 marifet. Ve yani bilmiyorum, 5 dakika en çok sürüyordur. Ve gördüğünüz gibi ay şöyle. Şu tarafı tertemiz oldu ve şu tarafını da göstereyim. Bu taraf kıllı taraf. Veya şöyle göstereyim. Şurası tertemiz. Şurası kıllı kol. Kıllı kol, kılsız kol. Ve Son prosedür olarak da yağ kullanıyoruz. Kullanıyoruz değil, sanki yemek tarifi <laughs> veriyorum. Yağ sürüyoruz arkadaşlar. Çünkü yağ sürmezseniz duşa girseniz bile o elinizdeki yapışkanlık gitmiyor. Evet arkadaşlar, demin de gösterdiğim gibi yine mis gibi oldum. <laughs> Yumuşacık oldum. Bitti. Ve ne kadar kağıt kullandım? Sadece 3 tane kullandım iki kol için. Ağda yaparken önemli olan arkadaşlar, odanızın kaloriferini 5'e getirmeyin. <laughs> Terlememeniz gerekiyor. Çünkü terleyince çekilmiyor, yapışıyor falan. Sonra eğer ki terlerseniz pudra kesinlikle dökün ki o teri alsın. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Başka dikkat etmeniz gereken bir şey gelmiyor aklıma. Yani bunu göstermek istedim arkadaşlar. Yine tipime <laughs> bakmayın artık, ne diyeyim. Ama biraz sonra duşa gireceğimden şu an video çekmek için kendimi hazırlayıp süsleyip püsleyip istemedim. Böyle olduğu gibi doğal çekmek istiyorum ben. Ben bir uzman değilim arkadaşlar. Yok böyle yapılmaz, şöyle yapılmaz, yanlış yapıyorsun diye lütfen duymak istemiyorum. Ben senelerdir böyle yapıyorum ve güzel oluyor. Aa, Kerim Tekin. Allah rahmet eylesin. Tamam. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakın. Ve
Son bulsun ah derin ayrılık,
kendinize iyi bakın diyorum. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız daima mis gibi olsun. Bu ne lan? Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Bir de lazım olanların arasında ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Kıllı kol. <laughs> Yoksa olmaz. Bye.
La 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 la.